Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Burası Afrika Tanzanya Şanga bölgesindeyiz. İlimnur Derneği olarak iki bin yirmi beş Vacip Kurban Organizasyonu kapsamında pazarlardan itinayla toplamış olduğumuz kurbanları şu anda meralarımıza getiriyoruz. İnşallah Kurban Bayramı'nın birinci, ikinci, üçüncü günlerinde kurbanlarımızı İslami usullere göre keserek buradaki mazlum coğrafyada kardeşlerimize ikram edeceğiz. Şu anda incelemekte olduğumuz bu kurbanımız kapağını atmış, yaşını doldurmuş, kurban olmaya ehil, vücudunda, bedeninde, uzuvlarında herhangi bir sorun yok. Hazreti Allahu Teala şimdiden kesmiş ve kesecek olduğunuz kurbanları ahsen surete kabul eylesin. Cenab-ı Allahu Teala geçmişinize gani gani rahmet eylesin. İnşallah kurbanlarımızı birinci, ikinci günlerinde kesip buradaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştıracağız. Hazreti Allahu Teala İlimnur Derneğimize bağış yapan, vesile olan, emeğe geçen tüm kardeşlerimize razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.
İlimnur Derneği sıfır beş yüz otuz iki üç yüz dokuz elli iki otuz iki.